T Y T Matematik Tarz Problemler Kampı'nda yeni konumuz işçi problemleri. İşçi problemleri sınavda doğrudan çıkan bir konu değil. Hocam niye koydunuz o zaman kitaba? Şu yüzden koydum. İşçi problemlerinden önce çözdüğümüz bütün problem türlerinde genelde doğru orantı mantığının kullanıldığı problem türleri var. Ki bundan sonraki yüzde problemlerinde de genelde hep doğru orantı mantığı var. Ama ters orantı mantığının kavranması için gerekli olduğunu düşündüğüm bir problem türü işçi problemleri. Biz buna şu an işçi problemi diyoruz ama sınavda farklı bir konsepte sizin karşınıza çıkabilir. İşçi problemi sorularını çözerken formül kullanmamaya özen göstereceğim. Formülsüz, tamamen mantık üzerinden akıl yürütme ile soruları çözmeye çalışacağız. Hadi bir an önce kendimizi geliştirelim. Başlayalım. İşçi tarzı problemlerin mantığını öğretme üzerine güzel bir soru olduğunu düşünüyorum bu sorunun. Şimdi burada aynı işi yapan farklı işçiler var. Gökhan diyor mesela bir işin tamamını on iki günde, Gamze ise bu işin tamamını tek başına dört günde bitirebiliyor. Şimdi ben toplamda bu işin kaç parçadan oluştuğunu veya ne kadar bir hacimde olduğunu hem dört hem de on ikinin ortak katı olan on ikiyi kullanarak yapacağım. Yani benim işim on iki x olacak. Şimdi önce Gökhan'a bakalım. Gökhan on iki günde bitiriyor değil mi? Demek ki Gökhan her gün x birim iş yapıyor. X, x, x nokta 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 x toplam on iki günde bu işi bitiriyor. Peki Gamze'ye bakalım şimdi. Gamze ise dört günde bitirdiğine göre her gün üç x, üç x, üç x yaparsa işini toplamda dört günde bu işi bitirmiş olur. Şimdi gelelim buradaki ifadelere. Hangisi doğrudur demiş. Gökhan Gamze'den üç kat daha hızlı çalışmaktadır. Hayır, Gökhan yavaş olan kişi değil mi? Günde bir tane x bitiriyor. Gökhan ve Gamze'nin çalışma hızları oranı bir bölü dörttür. Hayır, bir bölü üç. Biri x ise diğeri üç x. Gökhan ve K-, e, Gamze'nin çalışma hızları aynı oranda azalırsa işi bitirme süreleri arasındaki fark kesinlikle değişmez. Mesela yüzde elli oranında azaltalım. Önce Gökhan azaltsın. Her gün x bölü iki kadar iş yapsın. X bölü iki, x bölü iki toplamda önceden on iki günde yapıyordu. yüzde elli performans azalttım. yirmi dört günde bitirecek. Gamze de performansını yüzde elli azaltsın. üç x bölü iki, üç x bölü iki şeklinde ilerlesin bu. üç x olduğunda dört günde bitiriyordu. üç x bölü iki olduğunda sekiz günde bitirecek. Şimdi bir önceki durumda ikisinin işi bitirme süreleri arasındaki fark ne kadar? on ikiden dört çıkarsa sekiz. İkinci durumda ikisinin iş bitirme süresi arasındaki fark ne kadar? on altı. Demek ki değişmez ifadesi yanlışmış. D seçeneğine bakalım. Gökhan'ın çalışma hızının Gamze'nin çalışma hızına oranı, Gökhan'ın işi bitirme hızının Gamze'nin iş bitirme hızına oranına eşittir demiş. Gökhan'ın çalışma hızı şurada x olarak tanımladık.
Gamze'nin iş bitirme hızına üç x olarak tanımladık. Bunun oran karşılığı bir bölü üç. Gökhan'ın iş bitirme hızı on iki. Gamze'nin iş bitirme hızı ise dört. Bunu ora-, eğer oranlarsak buradan üç çıkar. Yani biri bir bölü üç, diğeri ise üç. Hatta, e, bir hızı arttırırsan işin bitme süresi ne olur? Azalır. Yani bir ters orantı var. Hızı azaltırsan işin bitme süresi artar. O yüzden bu da yanlıştır. E, E seçeneği doğru gibi ama bunu bir kanıtlayalım. Gökhan ve Gamze'nin işi bitirme sürelerinin eşitlenmesi için Gökhan'ın çalışma hızının iki kat arttırılması gerekir. X'in iki katı iki x. X artı iki x eşittir üç x yapar. Yani E seçeneği doğrudur diyoruz. Nasıl derseniz bence çok güzel bir soru arkadaşlar. Yani bu bütün olay sana öğreten, öğretici, düşündürücü, güzel bir soru tarzı olduğunu düşünüyorum. Bunu not ediniz, bir yere koyunuz. Hadi bakalım bir sonraki soruya geçelim. Bir ofiste iki farklı yazıcı vardır. A yazıcısı üç dakikada altı sayfa, B ise dört dakikada dört sayfa yazdırıyor. Şimdi bakalım o zaman üç dakikada altı sayfa yazdırıyorsa bir dakikada kaç sayfa yazacaktır? iki sayfa yazacaktır. B yazıcısı ise dört dakikada dört sayfa ise bir dakikada bir sayfa yazdıracaktır. İkisi aynı anda çalışıp kapatıldıktan sonra toplam yüz seksen sayfa belge yazdırılmış. İkisi aynı anda bir dakikada ne kadar sayfa yazarlar? üç sayfa yazarlar değil mi? O zaman ben şu yüz sekseni üçe böleyim. O da eşittir altmış dakika yapıyor. Toplam altmış dakika beraber çalışmışlardır. Ama biri diğerinden daha fazla çalışmış. Bir dakika. Buna göre yazıcı A yazıcı B'den kaç sayfa daha fazla yazmıştır? Her dakika diğerinden bir sayfa fazla yazdığına göre ve toplam altmış dakika çalıştıklarına göre altmış sayfa yine cevap Denizli olacakmış diyoruz. Çok kolay, old school bir soru tarzı olduğunu söyleyebilirim. Geçtik bir sonraki soruya. Bir otelde oda temizliğinden sorumlu iki farklı ekip bulunmaktadır. Kendi aralarında hızları eşit olan dört görevli on iki saatte bir işi tamamlamakta. B ekibinde ise altı görevli bunu on sekiz saat tamamlamakta. Bir gün her iki ekipten de ikişer görevli izne ayrılmıştır. Son durumda ekiplerin işi bitirme süreleri arasındaki fark nedir? dört görevli on iki saatte bitiriyorsa iki görevli kaç saatte bitirir? Çalışan kişi sayısı azalınca işin bitme süresi artar. Yani bir ters orantı söz konusu değil mi? O zaman bununla bunu çarpalım. Şununla şunu çarpalım. Buradan da x eşittir dört çarpı on iki bölü ikiden yirmi dört saat olarak çıkar. Yani bu iki kişi azalırsa A ekibi bu işi yirmi dört saatte bitiriyor. B'ye bakalım. altı görevli bu işi on sekiz saatte bitiriyorsa iki kişi gitti, dört kişi bu işi kaç saatte bitirir? Niye ters orantı olacak yine aynı mantıkta. X eşittir altı çarpı on sekiz bölü dörtten ikiye böldüm iki, ikiye böldüm üç, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi yapacak. Yani B ekibi de yirmi yedi saatte bu işi bitirecektir. Şimdi bu iki e, ekibin bu işi bitirme süreleri arasındaki fark da yirmi yedi eksi yirmi dörtten üç saat olarak bulunacak diyoruz. Güzel. Hadi geçelim bir sonraki soruya. Damla bir işi yetmiş günde bitiriyor. Damla'nın çalışma kapasitesi yüzde kırk arttırılırsa bu işi kaç günde bitirir diye söylemiş. Hmm, Damla her gün x kadar iş yapsın. Hatta x olmasın, yüzde kırk arttıracağız ya. Her gün Damla on x kadar iş yapsın. on x, on x böyle devam ediyor. Kaç gün boyunca? yetmiş gün boyunca devam ediyor. Demek ki ben yetmiş çarpı on x kadar iş yapıyorum. Toplam yedi yüz x benim işim var diyelim. Kapasitemi yüzde kırk arttırırsam artık ne olur? on dört x, on dört x diye gider bu. Toplam işim yedi yüz x'ti ve her gün on dört x iş yaptığıma göre sadeleştirmeleri yapıyorum. E, yediye böldüm yüz, yediye böldüm iki, yüzü de ikiye böldüm elli. elli günde bu işi bitirirmiş. Cevap B seçeneği, oldukça old school bir iş olduğunu söyleyebiliriz. Peki devam ediyoruz. Zeynep bir maket evi tek başına on saatte, Ali ise aynı maketi kırk saat tamamlamaktadır. Toplam bu maket evi yapmak için işimiz kırk x'lik bir işimiz olduğunu düşünelim. Zeynep ne yapıyor? Her seferinde dört x iş yapıyor. Toplamda on günde bu işi bitiriyor. Ali ise toplamda kırk günde tamam, kırk saat tamamladığına göre saat başı x, x, x kadar iş yapıyor. Toplamda kırk saatte bitiriyor. Şu gün değilmiş, saatmiş. Bunu düzeltelim. Zeynep'in çalışma hızı bir bölü beş oranda arttırılmıştır. Yani dört x artı dört x bölü beş diyeceğiz. O da eşittir beş kere dört yirmi, yirmi dört x bölü beş olacak bu. Ee, o zaman işim kaç günde bitirir bakacağım ona. Ali ise üç bölü beş oranında artacak. Önce Zeynep'in yirmi dört x bölü beş olduğunu yazalım. Ali'nin normalde hızı x'ti. üç x bölü beş artacak. beş x, üç x daha sekiz x bölü beş olacak. Ali'nin hızı da sekiz x bölü beş. Şimdi son durumda Zeynep ve Ali'nin maket evi bitirme sürelerinin ilk duruma göre değişim miktarlarının toplamı. Önce Zeynep'in işi bitirme süresine bakalım. kırk x bölü yirmi dört x bölü beş. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Bunu sekiz x'e böldüm üç. Bunu sekiz x, sekiz x'e böldüm beş. beş kere beş yirmi beş bölü üç oldu. Zeynep'in işi bitirme süresi. Ali'nin iş bitirme süresine bakalım. Yine kırk x demiştik. kırk x bölü yeni durum sekiz x bölü beş.
Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. sekiz x'e böldüm bir, sekiz x'e böldüm beş, beş kere beş yirmi beş. Diğeri yirmi beş saatte bitiriyor. Önceden on saatte bitiriyordu Zeynep. O zaman on eksi yirmi beş bölü üç yapacağız. Buradan otuzdan yirmi beş çıkarsa beş bölü üç kaldı. Aradaki fark bu. Ali'ye bakalım şimdi. Önceden kırk saatte yapıyormuş. kırktan yirmi beş çıkartacağız. ondan beş çıktı beş. üçten iki çıktı bir. on beş saat oldu. Şimdi bunları toplamamız bekleniyor bizden. Sığıyorsa şurada toplayalım. En sağ altta beş bölü üç artı on beş bölü bir. Yani burayı üç ile genişletiyorum. kırk beş bölü üç yapıyor. Eşle toplayacağım. elli bölü üç çıkacak. Cevap C seçeneği demiş olduk. Yine arkadaşlar e, old school ama ben bu soruyu yine de sevdim. Old school olsa da sevdik soru tarzı diyelim. Bir işin aynı anda yapılması soru tarzlarına geldik. Yani normalde bunlarda formüller var. Bu formüllerle bu sorular çözülüyor. Fakat dediğim gibi ısrarla bu formülleri vermek istemiyorum. Ee, biz bunları beraber farklı yöntemlerle çözeceğiz. Selma bir işi tek başına on iki günde bitiriyormuş. Demek ki bu ilk soruda yaptığımız mantığı kullanabiliriz. Mesela toplam benim işim on iki x kadar işim olduğunu düşünelim. Ve Selma'nın her gün x kadar iş yaptığını düşünelim. X, x, x toplam on iki günde bitiriyor. Tarık'la beraber yaparlarsa, yani hem Selma hem Tarık dört günde bitirecek. O zaman Tarık günde iki x iş yaparsa toplam ikisi üç x iş yapar. üç x, üç x, üç x dört günde bu iş biter. Değil mi? on iki x'lik bir işi dört günde bitirmiş oluruz. Buna göre Tarık bu işi tek başına kaç günde bitirir? Tarık günde iki x kadar iş yaptığını artık anlıyoruz. Toplam on iki x bir iş var dedik. iki x'e bölersek altı çıkacaktır. Cevap B seçeneği. Çok old school bir soru tarzı arkadaşlar. Bu soru tarzı. Peki devam edelim bir sonraki soruya. Ahmet bir işin tamamını yirmi günde bitirirken Serhat aynı işin tamamını altmış günde bitirmektedir. Toplam işim yine altmış x olsun ve Ahmet her gün üç x iş yapar. üç x üç x giderse toplamda yirmi günde bu işi bitirir. Serhat ise altmış günde bitirdiği için x, x, x yapıyor ve toplamda altmış günde bu işi bitiriyor. Ahmet ile Serhat birlikte çalışarak toplamda ikisi beraber çalışırsa günde dört x iş yaparlar. Bu işin üçte birini kaç günde bitirirler? Tamamına altmış x demiştim. Bunun üçte biri üçe böleceğim demektir. yirmi x kalacak. E ben günde dört x iş yapıyorum. yirmi x bölü dört toplamda, yani dört x yapılıyor. Toplamda beş günde bu işi bitiririm. Cevap A seçeneği. Yine old school bir soru tarzı arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soruya. Bir oyuncak fabrikasında çalışanlar oyuncakları paketleme işini iki farklı yöntemle yapıyor.
Sibel elle paketleme yaptığında on altı oyuncak, e, Yalın ise otomatik paketleme ile yirmi sekiz oyuncak yapıyor bir saatte. Peki e, Sibel ve Yalın belirli bir saat boyunca birlikte çalışarak bin elli altı oyuncak paketlediğine göre. Şimdi bir saatte on altı, bir saatte yirmi sekiz, toplam ikisi beraber kaç tane oyuncak paketleyebiliyorlarmış? İkisi beraber kırk dört oyuncak yapıyorlar bir saatte. O zaman bin elli altı oyuncak için bin elli altı bölü kırk dört yapacağız. dört kere iki yapalım. seksen sekiz olsun şurası. Çıkartalım bakalım. Burada kaldı dokuz. dokuzdan da sekiz çıkarsa bir, yüz yetmiş altı. Çok güzel. Burada dört ile yapacağız. Şurası altı. dört ile genişlettiğimiz zaman yüz yetmiş altı yapar. sıfır olur. Yani yirmi dört. yirmi dört saatte bu işlem bitmiş olacaktır arkadaşlar. Yine bu soru çok, e, old school bir soru tarzıdır diyeceğiz. Usta çırak soru tarzına geldik. Şimdi bu da dör-, ustalar daha hızlı, çıraklar daha yavaş çalışıyor mantığı üzerinden bir soru tarzı geliştireceğiz. Burada dört ustanın altı günde döşediği kaldırım taşlarını altı çırak sekiz günde döşüyor. Şimdi ben buradaki bak sekizi ve altıyı kullanacağım. Hem şu sekizi hem şu altıyı. Ee, bunların ortak katı kadar elimde iş olduğunu düşüneceğim. Bunlar da mesela sekiz ile altının ortak katına yirmi dört. Elimde yirmi dört x'lik bir iş olduğunu düşünüyorum. dört usta bunu altı günde bitiriyorsa altıya böleyim dört. Her usta günde bir x iş bitirirse, e, dört usta dört x iş bitirir. Dolayısıyla bunlar da altı günde altı kere dört yirmi dört x'lik işi bitirmiş olurlar. Çıraklara bakalım. Yine işim yirmi dört x'ti. Bunlar sekiz günde bitiriyorlar. sekize böleyim ben bu yirmi dördü. üç x kalıyor elimde. O zaman altı çırak günde üç x bitiriyorsa bir çırak günde x bölü iki kadar iş bitiriyor. Burada bir usta x kadar iş bitiriyor. Yani arasında yüzde elli bir performans farklılığı var. Buna göre bir usta ve bir çırak bu kaldırım taşlarını kaç günde döşer? Usta ve çıraklar x artı x bölü iki. iki ile genişlettim. Toplam bir günde üç x bölü iki kadar iş yapacaklar. Toplam yirmi dört x işim vardı. üç x bölü ikiye bölersem birinciyi aynen yazacağım, ikinciyi ters çevirip çarpacağım olayından dolayı hemen yapayım bari şuraya. Sığdı mı? Birazcık sığdı. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. X'ler gitti zaten. üç x'e böldüm bir, üç x'e böldüm sekiz, sekiz kere iki on altı çıktı. Cevap on altı olması gerekiyor. B seçeneği diyoruz. Yine arkadaşlar old school öğretici bir soru tarzı bu sorular. Devam edelim. Yine usta çırak soruların tamamı old school aslında da işte bakalım bak yaratıcı bir şey çıkacak mı?
dokuz usta ile beş çırak aynı anda çalıştığında ya da beş usta ile on çırak aynı anda çalıştığında iki günde bu bir işi bitirmektedir. Usta U kadar, çırak Ç kadar iş yapsın. dokuz usta dokuz U kadar iş bitirdi. beş çırak beş Ç kadar iş bitirdi ve bunlar iki gün boyunca çalıştılar. Çarpı iki. Bir günde bırak yaptıkları işi söyledik bu, bu az önce. Yine aynı mantıkta iki çarpı parantez içinde beş usta artı on çırak. Şu ikiler sadeleşti zaten. O zaman şu beş U'yu karşıya, şu beş Ç'yi de diğer tarafa atarak küçükler büyüğün yanına gider mantığıyla denklemi oluşturalım. dokuz U'dan beş U çıkarsa dört U kalır. on Ç'den beş Ç çıkarsa beş Ç kalır. Şimdi demek ki ustalar bir günde beş K iş yapıyor. Çıraklar bir günde dört K iş yapıyor. Mesela şu an bir günde yapılan işe bakalım. dokuz usta artı beş çıraktı. Yazalım hatta iki günde yapıyorlar. iki günde dokuz usta artı beş çırak. Şimdi bu işleme yapalım. Ustanın yerine beş K yazıyorum. dokuz kere beş burası kırk beş K. Çırak yerine dört K yazıyorum. beş kere dört yirmi K. O zaman iki çarpı altmış beş K o da eşittir yüz otuz K'lık bir işim olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir usta aynı çatıyı tek başına kaç günde yapar? Toplam yüz otuz K işim var. Usta ne yapıyordu? beş K iş yapıyordu. O zaman beş K'ya bölersem yüz otuzu yirmi altı çıkacaktır. Cevap C seçeneği diyoruz. Yine basit, old school bir soru tarzı oldu arkadaşlar. Geçtik yine. Bir usta beş günde on iki parça, bir çırak iki günde dört parça. Tamam, yapalım hadi. beş günde on iki parça iş yapıyorsa o zaman bir günde kaç parça iş yapar derim. Bunlar e, ters orantı mı doğru orantı mı ona bakalım şimdi. Bir günde bu kadar yapıyorsam iki günde bu kadar, üç günde daha da fazla değil mi? Artıyor yani günle arasına bakarsak. Burada bir doğru orantı var. O zaman içler dışlar çarpımı yapacaksın. X eşittir on iki bölü beş. Yani bir günde bir usta on iki bölü beş kadar iş yapıyor. Diğer için çalıştıralım şimdi. Çırak iki günde dört parça yapıyorsa bir günde ne kadar yapar? Çok bariz değil mi? Yarıya bölüyorum. X eşittir. Buradan iki çıkıyor. Hatta X demeyelim. Buna Ç diyelim. Burada U diyelim. U bir günde on iki bölü beş, Ç bir günde iki parça iş yapıyor diyelim. Bir usta ve bir çırak seksen sekiz parça işi kaç günde yapar? Önce usta ve çırağın bir günde yaptığı işi bulalım. Yani on iki bölü beş yapıyor usta bir günde. Çırak iki yapıyor. O da eşittir. Bunun paydası bir, beş ile genişlettim. beş kere iki on. Ee, yirmi iki bölü beş oldu. Bir günde yaptıkları iş. Toplam seksen sekiz parçalık bir iş var. O zaman seksen sekiz bölü yirmi iki bölü beşlik bir iş olduğunu düşünürsek o da eşittir seksen sekiz çarpı beş bölü yirmi ikiden yirmi ikiye böldüm bir, yirmi ikiye böldüm dört, dört kere beş yirmi çıkacak. Cevap B seçeneği olur. Yine arkadaşlar old school ama her şeye de old school dedik. Buna biraz sevdik diyelim. Yani güzel, eğlenceli bir soru bence. Peki geçelim bir sonraki soruya. Aynı hızda çalışan iki usta birlikte bir sandalyeyi on iki saatte, tamam, iki usta on iki saatte yapıyorsa bir usta yirmi dört saatte yapar değil mi? Bu basit bir mantık aslında. İki usta on iki saatte bitiriyorsa azaltırsam bir kişiyi diğeri iki kat artar süre değil mi? Bir usta yirmi dört saatte bitirir. Ustalardan birinin üretim hızı iki katına çıkarılır. Ha, burada farklı bir şey var. Hmm. Şöyle yapalım o zaman. İki usta var. Usta bir var diyelim. Usta iki var. Usta biri x parça üretiyor. Usta iki, iki x parça üretiyor. İkisi beraber toplam iki x parça üretiyor. Ve on iki saat zaman geçtiği zaman birinci on iki x, diğeri on iki x, toplam yirmi dört x iş yapıyorlar ve on iki saatte bu işi bitiriyorlar diyelim. Yani bir sandalye yirmi dört x birimlik bir işten oluşuyor. Ustalardan birinin hızı iki katına çıktı. iki x, diğerininki ise yarıya indirildi. X bölü iki. Şu an yapılan işin toplamı ne? iki x artı x bölü iki kadar bir günde yapılan iş. Payda eşitleyeceğim şimdi. iki ile genişlettim. dört x, bir de elde, bir de bir x daha var. Pay beş x oldu. Payda iki oldu. Bir günde beş x bölü iki iş yapılıyor. Toplam işim de yirmi dört x'ti. O zaman yirmi dört x bölü beş x bölü iki yapacağım. O da eşittir. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Buradan, e, yirmi dört çarpı iki kırk sekiz x bölü beş kaldı. Seçeneklerde şu x'ler gitti tabii ki. Değil mi? Şunları sadeleştirdik. kırk sekiz bölü beş kaldı. Seçeneklerde ondalık verdiği için payı onun katı yapacağım. Burayı iki ile genişletirsem eğer doksan altı bölü on yapar. Buradan da cevap dokuz virgül altı olarak bulunur. Cevap C seçeneği diyoruz. Bu sorunun diğerlerine göre daha, e, keyifli bir soru olduğunu söyleyebiliriz. İş yapma becerileri duruma göre arttırılıyor. Bu soruya öğretici soru tarzı diyorum arkadaşlar. Tarzını da bu şekilde verdik. Evet, bitti galiba. Çok zor olmayan fakat çözüldüğünde eğlenceli olabilen soru tarzları olan işçi problemlerinin ilk testi bitti. İki testiniz daha var. Hadi devam edelim.